Evet arkadaşlar, uçak videoları yapıyorum. Bir tane videoyu beğenen yok. Hiç videoyu beğenen yok. Hiç videoyu beğenmiyorsunuz yani. Tamam mı? İzliyorsunuz tamam. Ona sıkıntı yok yani. Ama videoyu beğenin yani. Videoyu beğenince ölmüyorsunuz yani. Hiçbir şey olmuyor size. Videoyu beğenince hemen like'ını at. Hiçbir şey olmayacak. O kadar uçak videosu atıyorum. Yüzü belki de 100 tane uçak videosu attım. Beğenen yok yani. Normal videoları beğenmiyorsunuz nedense. Böyle uzun attığım videoları, 1 dakikalık videoları hiç beğenen yok. Ama izliyorsunuz. Sonuna kadar izliyor. Herkes uçağını yapıyor. En güzel uçak videolarını yapıyorum. Bir tane beğenen yok yani. Neden beğenmiyorsunuz? Yorumlar kısmına yazın. Tamam mı? Uçaklar veya kötüyse onu yazın. Bir tane beğenen yok ya. Böyle bir şey olamaz ya. Videoyu beğenin artık ya. Bak şimdi uçuracağım şimdi. Bu videoyu beğenin. Bakın arkadaşlar, bak uçuşa bakın, bak süzülmeye bakın bak. Bu videoyu beğenmiyorsunuz ya. Bu videoyu beğenmiyorsunuz. Allah'ım ya. Artık beğenin yani, artık beğenin. Artık beğenin.